Yüzde yüzde bin beş yüz favoriyiz. Lan Beko attı, ben çok mutlu oldum. Tek bir hayalim var. Söyleyebilir miyim abi? Lütfen bunu yayınlayın. UEFA Kupası'nda Galatasaray'la karşılaşmak istiyorum. Tek hayalim bu. Ölsem gam yemeyeceğim. Hakem on düdük çaldı. Dün Galatasaray Eyüpspor maçında on düdük çaldı. Düt dokuz tane Galatasaray çalmış, bir tane Eyüpspor çalmış. Ben daha ne diyeceğim Okan Buruk'a? Okan Buruk habire yapıyor yapıyor. Yani hakemler hepsi Fenerbahçe'nin üstüne oynuyor. Ucuz yırttı yani. Dün Eyüpspor Galatasaray yenmişti abi. Bunlar, bu şampiyonluğun habercisidir. Biz Bilbao'yu da yeneceğiz. Lyon'u da yeneceğiz. Midtjylland'ı da yeneceğiz. Avrupa'da da ses getireceğiz. Allah'ın izniyle P K'dır. Neyse artık üst yapı diyorum. Yapı var yapı. Hep Fenerbahçe'nin üstüne doğru ama Beko attı. Beko attı. Edin Dzeko gene attı. Beşiktaş'ı da atacağız. Ve şampiyon olacağız Allah'ın izniyle. Ben bundan eminim. Ben bundan eminim. Beko attı, ben sabaha kadar uyuyamayacağım. Çok mutluyum.
Çok teşekkür
Çok mutluyum.